Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere sudoku ve sudoku çeşitleri üzerinde duracağız. Sudoku'nun en basit şekilde nasıl çözüleceğini ile ilgili bazı çalışmalar yapacağız. Tabii sudoku çeşitlerini gördükçe böyle insan biraz daha heyecanlanıyor. Eminim ki onlar da doğru bir şekilde çözersiniz. Sudoku çeşitlerinin nasıl çözüldüğü ile ilgili bu videomuzda başlıyoruz. Şimdi ilk önce en basitten başlıyoruz. En basitten başladığımız, şimdi bakın burada dörtlü 1, 2, 3, dörtlü bir sudoku var. Şimdi sayılarımız hem bu şekilde birer kez kullanılacak hem de yukarıdan aşağı. Yani hem sağdan sola, soldan sağa hem de yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı olmak üzere birer kez kullanılır. Şimdi bu sudokuda 1, 2, 3 ve 4 rakamları kullanılacak. Şimdi buraya bakacağız. Şimdi buraya baktığımız zaman bakın 2, 4 var. Hangisi yok? 1 ve 2 yok. Şimdi burada baktığımız zaman bakın buraya 1 koyamayız. Neden? Bu sırada 1 var. 4 de koyamayız. Çünkü bu sırada 4 de var. O halde ne yapacağız biz? 3'e bakacağız. Bakın 3 bu sırada var. Buraya 3 koyamayız. O zaman burada ne eksik? 1, 2, 3, 4 eksik. 4 burada var. Bu sırada da var. O zaman buraya 4 koyamıyoruz. Dolayısıyla buraya neyi koyacağız? 3'ü koyacağız arkadaşlar. 4'e bakıyoruz. Şimdi burada 1, 2, 3, 4'ün konması gerekiyor. Ama yine de bir kontrol edelim. Bu sırada 4 var mı? Yok. Yukarıdan aşağı var mı? Yok. O zaman buraya 4'ü koyabiliriz. Şimdi şu tarafa bakalım. 2 var, 3 var, 4 var ama 1 yok değil mi? Bakın burada da 1 yok. O zaman buraya 1 koyabiliriz. Şimdi bakın burada ne eksik kaldı arkadaşlar? 1, 3, 4, 2 eksik kaldı. Evet, yaptığınızı duyar gibiyim. Şimdi bakın burada bir eksik var. Hangisi eksik var? Eksik 2, 3, 4. Ne yok? 1 yok. 1, 2, 4 ne yok? 3 yok. Bak buraya bakalım. 1, 3, 4 ne yok? 2 yok. 1, 2, 3 ne yok? 4 yok. Bakın gördüğünüz gibi her sırada 1, 2, 3, 4 sayıları birer kez kullandı. Yukarıdan aşağı baktığımız zaman da birer kez, soldan sağa baktığımız zaman da birer kez. Ne taraftan bakarsak bakalım birer kez kullanıldı. Şimdi arkadaşlar bir de şekilli sudokular var. Şimdi şuna bir bakalım.
Şimdi biraz önce söylediğimiz kısma bakalım. Ne yapıyorduk? Hem soldan sağa bakacağız, hem yukarıdan aşağı bakacağız. Şimdi burada bir tane ne var? Kare var. Bakın burada başka kare olamaz. Burada da bu tarafta da yuvarlak olamaz. O halde yuvarlak nerede olması gerekiyor? Şurada olması lazım. Bak bu bir ikisinde yuvarlak olamaz. Neden? Bu sırada çünkü yuvarlak var. Buraya ne yapacağız? Yuvarlak koyacağız. Peki şimdi burada ne eksik kaldı? Çarpı eksik kaldı. Burada 4 tane şekil var. 4 şekiller. Şimdi bakın ne kaldı? Burada üçgen yok. O zaman buraya üçgen koyacağız. Aynı şeyler, bakın benzer şeyler burada da var. Peki buraya bakalım. Üçgen var. Yuvarlak var. Bakın burada kare de var. O zaman burada eksik ne var? Çarpı var, değil mi? Peki diğer eksik ne kaldı? Kare kaldı. Buraya kare olmaz çünkü kare burada var. Değil mi? Şimdi burada ne eksik kaldı? Evet, üçgen eksik kaldı. Bunun gibi biraz önceki yaptığımız basit bir dörtlü sudoku'da olduğu gibi burada da dörtlü şekil var. Bu şekillerde de aynı şekilde yine yolumuza devam edeceğiz. Şimdi yukarıdan aşağı geldiğimiz zaman ne eksik? Kare eksik ve çarpı eksik. Şimdi kareyi buraya koyamayız. Neden? Çünkü burada kare var. O halde kareyi buraya koyuyoruz. Çarpıyı da buraya koyuyoruz. Şimdi birer tane kaldı. Burada ne eksik? Çarpı eksik. Burada ne eksik? Yuvarlak eksik. Evet. Bu sudokuyu da bu şekilde yapmış olduk. Şimdi geri ben daha önce altılı örnek yapmıştım ben. Bu yabancı bir siteden almıştık. Şimdi şuradan göstereyim. Şimdi burada da 1, 6. Arkadaşlar bu da altılı sudoku. Biraz önceki yaptıklarımızda dörtlüydü. Bu da altılı. Şimdi ne yapacağız? Burada görülen alanda 1'den 6'ya kadar sayılar birer kez kullanılacak. Ama biraz önceki prensip yine aynı. Soldan sağa birer kez kullanılacak. Yukarıdan aşağıda birer kez kullanılacak. Bunu unutmuyoruz.
Şimdi verilen sayılardan yola çıkılarak gidilecek. Bakın burada 1, 5, 4 verilmiş. 5, 2 verilmiş. 1, 4. Şimdi ne yapıyoruz? Biz yukarıdan aşağı bir kere 3 şeye bakacağız. Burada birer kez olacak, bir kez olacak aynı sayı. Soldan sağa bir kez olacak, yukarıdan aşağı bir kez olacak. Bu biraz gözünüzü korkutur gibi olabilir, karmaşık gibi gelse bile. Hayır, biraz önceki o dörtlü sudokuyu çözenler bunları da rahatlıkla çözebilirler. Buna dikkat edeceğiz. Buradan hareketle altılı sudokuyu da çok kolaylıkla çözebiliriz. Şimdi şuradan bir örnek verelim. Bakın. Mesela şurada 1, 2, 4, 5 verilmiş. Şimdi burada ne eksik? 3 ve 6 eksik. Şimdi bakın. Burada 3 var. Bakın görüyor musun? Bu sırada 3 var. O halde burada 3 olamaz. Değil mi? O zaman 3'ü buraya yazacağız. Bakın burada 6 var. Zaten buraya 6 da olamazdı. O zaman ne eksik burada? 6 eksik. Bakın burayı tamamlamış olduk. Bunun gibi siz de daha dikkatli bir şekilde yaparak bu tarz çalışmaları, bu tarz altılı sudokuları çok rahatlıkla çözeceğinize inanıyorum. Öncesi veya bir sonrası olması gerekiyor. Bakın burada 3, 2 olabilir. 4 de olabilirdi değil mi? Şimdi bakın devam ediyoruz. 6, 5. Ama bakın burada nokta yok. Nokta olmayan yerde istediğiniz sayıyı, yani uygun olan istediğiniz sayıyı koyabilirsiniz.
Buradan hareketle devam edelim. Mesela 3, 2. Şimdi bakın aşağıda 1 var. Şimdi 1'den sonra bir ardışık sayı gelmesi gerekiyor. Kaç? 2. 2'nin gelmesi gerekiyor. Burada başka bir sayı olamaz. Şimdi 3, 2, 1 olamaz. Neden 1 olamaz? Çünkü burada 1 var. 2, 2, 2'den sonra 3 gelir. Bakın 3'ten sonra ardışık 4. Bakın çorap söküğü gibi geliyor. Fark ettiniz mi? Ya, çok eğlenceli bir sudoku çeşidi, ardışık sudoku. Bunun için sizden de bu eğlenceli sudokuyu çözmeniz de iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi bakın burada mesela ben çözdüm. Yarısı devamını siz getirebilirsiniz. Şimdi 3 ardışık diyor. Kaç olması lazım? 2 olması lazım. Şimdi bakın burada ne oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Ne yok? 6 yok değil mi? 6, 6 da burada ardışık sayı kaç olması lazım? 5 olması lazım. Peki burası tamamlandı. Şuraya bakalım. 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 6 var. Ne yok? 5 yok. 5 yok. Buraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 ne yok? 6 yok. Evet, burada ne yok? 1 yok. Gördüğünüz gibi bu sudokuyu da bu şekilde çözmüş olduk. Bunlara ardışık sudoku. Ne yapıyorduk diğerlerinden farklı? Noktalı olan yerdeki sayılar birbirinin ardışığı olacak. Yani önünde veya arkasında olacak. Mesela 4 ile 5, 3 ile 4, 6 ile 5 gibi. Evet, 1 ile 2 gibi birçok ipucu var. Bunları sizler de rahatlıkla çözebilirsiniz. İnternetten çok rahatlıkla çıktı alabilirsiniz. Mesela şu şekilde bu ardışık sudokuyu sizler de rahatlıkla çözebilirsiniz. Birçok ipucu içeren şeyler var. Bakın 1, 0 olamayacağına göre ne yapacağız? Buraya 2 yazacağız. 2'nin ardışığı 3, 3'ün ardışığı 4, 4'ün burada kaç olması lazım? Yine aynı şekilde ardışığının devam etmesi lazım. 5 olabilir. 5'ten sonra 6. Gördüğünüz gibi burayı tamamlamış olduk. Bunun gibi çok eğlenceli bir sudoku çeşidi ardışık sudoku diyoruz. Ardışık sayılarınla ilgili eğlenceli bir sudoku. İstediğiniz zaman, istediğiniz şekilde eğlenmek amaçlı da hem de dikkat geliştiren bir etkinlik.